Erhan abi çok geçmiş olsun. Bence bu sefer geçen sefere göre daha ucuz atlattım vallahi.
Ucuz mu? Ne ucuz ya? 200 bin dolarım gitti.
Erhan abi sana kaç kere dedik vergi ödeyelim diye. Şimdi ne oldu? Faiz ile beraber ödüyoruz.
Adam da haklı arkadaş. Para dediğin namus şey o kadar tatlı ki insan kopamıyor vallahi. Çantanın benden kopamadığı gibi ya.
Bak burada çok haklısın. Çok para kaybettik. Derhal yeni işler yapmamız lazım.
Çok haklısınız beyler. İnanın o kadar haklısınız ki gözlerim yaşardı yahu. Ah ah.
Gözlerim yaşardı. Hayırdır, ne oldu ki?
Ne olacak ya? Adam o kadar para kaybetti. Al çantayı da sıra sende.
Hiç sormayın ya. Zamanında Erşan Kuneri cezaevine girip çıktığında ben onu karşılamaya gitmiştim. Bak görüyor musunuz? O beni karşılamaya gelmedi. Ah ah, çok üzdü beni yahu.
Erhan abi bildiğim kadarıyla adam yurt dışında. Belki ondan gelememiştir. Üzme kendini ya. Belki bir gün gelir.
Neyse önemli değil. Gelmese de olur ya, canı sağ olsun. Ben yapımcılığı ondan öğrendim biliyor musunuz? O benim ışığım oldu.
Neyse burada bu kadar oyalandığımız yeter. Bence gidip hemen yeni işler kovalayalım. Çok para kaybettik ya.
Vallahi çok haklısınız. Hadi gidelim. Neyse Faruk nerede ya? O beni niye karşılamaya gelmedi? Sanki Erşan Kuneri.
Abi sen onun yüzünden içeri girdin. Biz de onu kovduk.
Ah bir elimi geçirirsem çok kötü yapacağım onu.
Ne vurayım ben?
Yahu ne alakası var? Onun bir suçu yok. Suç benim. Ayrıca Faruk çok iyi bir senarist. Ne kadar ahlak dışı diziler varsa, en iyi şekilde yazan senarist varsa o da Faruk'tur yahu. Ben onu kaybedemem. Çok iyi yazıyor.
Sonuna kadar haklısın Erhan abi. Ben de senin gibi düşündüm. Adamın ne suçu var ya? Ofiste bizi bekliyor. Hadi gidelim.
Ben ne dedim? Ben de haklı dedim.
Hadi gidelim o zaman. Daha kırılacak çok reyting var, çok. Bu arada emanetlerim nerede yahu?
Kesik çayır biçilir mi? Sular soğuk içilir mi?
Hazırım. Hadi gidelim.
Bana yerden geçti derler, seven yerden geçilir mi?
Erhan abi, Amerikalılar bu işte çok iyi. Biz de onlar gibi fantezi dizi mi çeksek? Ne dersin?
Yok ya, bence tutmaz. Ayrıca bizim diziler fantazi dizilerden daha beter. Yeni şeyler bulmak lazım arkadaşlar. Bu arabayı alacağım.
Tamam abi, şuna ne dersin? Mesela İngilizler bu işi çok başarılı. Biz de onlar gibi çıplak dizi mi çeksek? Mesela ofiste soyunanlar. Oh, oh. Nasıl abi? Çok iyi fikir değil mi abi?
Nasıl yani? Çıplak derken? Hı?
Mesela şöyle düşünelim abi. Bir dizi çekelim. İçinde aşk, mafya, entrika, cinsellik hepsi olsun ama oyuncuların tamamı çıplak. Nasıl fikir abi? Çok iyi değil mi?
Aslında fena fikir değil ama bunlar da yapıldı. Bütün dizilerde var. Sadece oyuncular arada giyiniyorlar.
Abi Fransızlar bu konuda çok başarılı. Biz de mi çeksek? Arabada 5, evde 15.
Keşke benim aklıma gelseydi.
Enteresan. Arabada 5, evde 15. Nasıl olacak peki?
Şöyle abi, bir karavan düşün, sürekli yollarda. İçinde 5 kişi var. Eve gidene kadar 15 kişi oluyor. Adını da karavanda öpüşenler koyarız. Nasıl fikir abi? 200 bölüm gider kesin.
Enteresan. Güzel fikir. Peki benim anlamadığım bir şey var. Bunlar 5 kişiyken nasıl 15 kişi olacaklar?
Şöyle abi, yolda otostop çekenleri karavana alıp öpüyorlar. Nasıl fikir ama?
Enteresan. Güzel aslında. Arabada 5, evde 15. Faruk sen ne diyorsun?
Bence tutar abi. Yalnız karavanları iki tane yapalım. Ne olur ne olmaz.
İki tane karavan. Olabilir. Bakarız. Dediğin gibi ne olur ne olmaz.
Eğer istersen Hollywood işleri çekelim abi. Mesela buldum. Avatar 8. Nasıl fikir ama?
Avatar 8 mi? 7'si ne zaman çıktı ki?
Daha birincisi var abi. Ama biz muhteşem bir iş çıkarıp 8 atlayacağız. Çok iyi değil mi ya?
Avatar 8. Güzel ama Avatar tamamen çıplak olsun. Çıplak.
Bak abicim bu hiç denenmemişti. Bir avatar düşün, başından geçen olaylar. Bu gerizekalı çıplak diye deli sanıp tımarhaneye atarlar.
Güzel fikir. Keşke benim aklıma gelseydi.
Ama hemen tımarhaneye atmasınlar. Sürekli koşsun, sevişsin, adam vursun, 500 bölüm sonra yakalansın, tamam mı?
Bu çok iyi abi. 500. bölümde final yapar, çıplak avatar tımarhanede sevişiyor diye sinema filmi çekeriz.
Çok iyi fikir.
Sonunda sinema filmi öyle mi? Çok güzel. Bu tamamdır. Başka var mı fikirleriniz? Var mı? Söyleyin.
Harika bir proje olacak abi. Ama bu vergi işlerini nasıl yapacağız?
Bence zamanında ödeyelim. Bu güzel proje yarım kalmasın değil mi arkadaşlar?
Bence ödemeyelim. Neticede para bu. Çok tatlı namussuz.
Ben hallederim arkadaşlar. Siz hiç merak etmeyin.
İyi bakalım. İçim çok rahat. Piyasayı tekrar alt üst edeceğiz. Hadi bunu kutlayalım. Kim bana yemek ısmarlayacak? Bende zırnık yok da.
Abicim bende de zırnık yok. Zırnık olsa onunla kopamam. Veremem yani.
Abicim inan ki kartlarımın hepsi dolu. Olsa öderim biliyorsun. Sözüm olsun.
Abicim senden para esirgediğimizden değil. Sen gittikten sonra işler çok kesat. Yok yani.
Lan bırakın ayak yapmayı. Koskoca yapımcılarsınız hepiniz. Niye elinizi cebinize sokmaya korkuyorsunuz?
Bu piyasanın hepsi böyle Erhan abi. Bunlar böyle böyle zengin oluyor.
Sanki sen onlardan farklısın. Hepiniz aynısınız be. Hepiniz aynısınız. Ulan bana lazım olmayacaktınız var ya, hepinizi aç bırakırdım be. Neyse. Sizinle çekecek çok dizi, kıracak çok reytinglerimiz var. Hadi bakalım. Herkese bol sevişmeli diziler.